Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi gününün Nisan ayının ilk gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir. Bu sayede hava durum videolarımızı anında öğrenebilir, takibini gerçekleştirebilirsiniz. Marmara bölgesiyle videomuza başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla bulutlu ve parçalı bulutlu. Herhangi bir ihtimal yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi bir derece. Ee, geçtiğimiz günlere nazaran sıcaklıklar yükselmiş vaziyette. Ege bölgemiz üç ilimizde e, İzmir, Muğla ve Aydın'da yağış ihtimali var. Diğer illerimiz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi derece. Akdeniz bölgemiz yer yer yağışlı, yer yer bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla bulutlu, yer yer parçalı bulutlu. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on altı derece. Yer yer on yedi dereceye kadar çıkmakta. Karadeniz bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu. Yağış beklentisi yok. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi derece. Doğu Anadolu bölgemizde üç ilimizde kar yağış beklentisi var. Diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on dört derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde tamamıyla bulutlu ve parçalı bulutlu. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on dört santigrat derece. Yani ülke genelinde havanın genel itibariyle bulutlu, parçalı bulutlu. Sadece e, çok e, düşük bir e, kesiminde yağış beklentisinin, çok az bir kesimde yağış beklentisinin olduğunu söyleyebiliriz. bir Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi gününün yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durum programına siz değerli izleyicilerimizle birlikte bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.